Herkese selam. Umarım keyfiniz yerindedir. Son zamanlarda birkaç tane İngilizce içerik paylaştım arkadaşlar. Daha sonrasında istek videolar geldi. İşte İngilizceyi nasıl öğrendin, bu süreci anlattığım bir video çekebilir misin tarzında. Tam olarak bu videoda bunu çekiyor olacağım. Size bu videoda İngilizceyi nasıl öğrendiğimi, öğrenirken hangi yolları izlediğimi ve bunlardan aslında neleri doğru, neleri yanlış yaptığımı anlatacağım bu videoda. Başlamadan önce hemen söyleyeyim. Bu video boyunca anlatacaklarım tamamen benim kendi tecrübelerim olacak. Hiçbir şekilde bir İngilizce hocası değilim. O yüzden tamamen kendi tecrübelerimi paylaştığım ve bana göre İngilizce öğrenme aşamasında bana yardımcı olduğunu düşündüğüm konuları sizinle paylaşıyor olacağım. Öncelikle birazcık kendimden bahsedeyim. Atılım Üniversitesi Yazılım Mühendisliği bölümü mezunuyum. Üniversitede arkadaşlar bir yıl İngilizce hazırlık okudum. Daha sonrasında da dört yıl boyunca yüzde yüz İngilizce bir bölüm bitirdim. Yani İngilizce öğrenmek tamamen benim kendi verdiğim bir karar değildi. Daha çok zorunda kaldığımı söyleyebilirim. Bir yıllık İngilizce hazırlık kursuna gelene kadar hiçbir şekilde İngilizce bilmiyordum. İngilizcenin iyisinden bile haberim yoktu arkadaşlar. Çünkü, e, lisede, ortaokulda daha çok bize İngilizce nasıl öğrenilmez bence bunu öğrettiler. İngilizce derslerime İngilizce hocası girmiyordu hiçbir şekilde. Okulumuzun müdür yardımcısıydı sanıyorum. O giriyordu ve o da daha çok Fenerbahçe Galatasaray maçlarından bahsediyordu. O yüzden İngilizceye dair pek bir fikrim yoktu. Ve zaten üniversitede bir yıllık hazırlığa geçtiğimde de bu yıl kesin İngilizceyi öğreniyorum gibi bir düşünce aklımda yoktu. Çünkü İngilizce benim için işte lisede çalışıyorsunuz, ilkokulda çalışıyorsunuz, ortaokulda çalışıyorsunuz. Hiçbir şekilde öğrenilemeyen, öğrenilmesi imkansız bir dil gibiydi. O yüzden ben de hazırlıkta aa bir yıl şimdi İngilizce hazırlık okuyacağım, kesin öğreneceğim falan gibi bir düşünceye girmemiştim. Gene öğrenemeyeceğimi düşünüyordum yani. Atılım Üniversitesi'nde bir yıllık hazırlık boyunca çok tatlı hocalarım oldu. İngilizce gördüğümüz zamanlarda işte reading class'ları vardı, writing class'ları vardı. Ve aslında beni bir tık ısındırdılar İngilizce öğrenme konusunda. O yüzden ben de hocaları sevdiğim için yavaş yavaş çalışmaya başladım. İşte derste aktif olabilmek adına öncesinde gidiyordum. Mesela o gün hangi konuyu okuyacaksak gidip onu çalışıyordum ki hani parmak kaldırabileyim derste. Bence hazırlıkta İngilizce öğrenebilmemin en önemli sebebi o bir yıllık süreyi aslında size rezerve ediyorlar arkadaşlar. Yani sana bir yıl veriyor. Bu bir yıl senin hiçbir işin yok. İngilizce öğrenmen gerekiyor. Senden sadece bunu bekliyoruz. Ve önünde de İngilizce öğrenmek zorundasın. Çünkü dört yıllık bölümün bütün dersleri İngilizce olarak verilecek. Yani sınavların İngilizce olacak.
İşte sana anlatılan ders, atıyorum matematik dersi görüyorsun, İngilizce göreceksin. O yüzden üzerimizde de birazcık baskı vardı. Öğrenmek zorunda gibi bir kıvama gelmiştik aslında. Bunun haricinde şimdi madde madde buraya not aldım arkadaşlar. Buradan geçiyor olacağım. Peki ben bu hazırlık döneminde öğrenmek için İngilizceyi neler yaptım? Bana neler faydalı oldu? Bunlardan bahsedelim. İlk olarak, birinci olarak yaptığım ve en sık yaptığım şey dinlemekti. Ne dinledim arkadaşlar? Podcastler dinledim. Ee, bir buçuk saat işte İncek'teydi benim okulum. Bir buçuk saat buradan gidiyordum. Bir buçuk saatte dönüyordum. Yani günlük benim üç saatim falan yolda geçiyordu. Ben de bunu podcast dinleyerek geçirdim bu bir yıllık hazırlık süreci boyunca. Podcast olarak arkadaşlar The American Life'ı dinliyordum. İşte üç dört tane yerel vatandaş geliyordu. Başından geçen hikayeleri anlatıyorlardı. İşte üzücü hikayeler, drama olsun. İşte bazıları korku hikayeleri anlatıyor, bazıları başına gelen işte ilginç olaylardan bahsediyor. Bazıları komik, bazıları işte farklı farklı hikayeler anlatıyorlar. Hepsini birebir tabii ki anlamıyordum. Hatta hiçbirini anlamıyordum ama yol boyunca hani beni de oyalayacak bir şeylere ihtiyacım vardı. O yüzden bu podcastleri dinliyordum. Sizin de bunları dinlemenizi öneririm. Bunları ama hani şey derseniz işte ben hiçbir şey anlamadığım bir şeyi üç saat boyunca dinleyemem derseniz arkadaşlar bu The American Life'ın linkini de bırakacağım aşağıya. Bunun e, yazılı versiyonu da var. Yani hem okuyarak hem de dinleyerek bunu yapabilirsiniz.
Now, a man who took a leap into the unknown back in nineteen forty-seven. He was a New York City bus driver named William Cimillo. For a while, he became the most famous bus driver in the country, though I think what that really means is that he was the only famous bus driver in the country.
Bir ikinci olarak yaptığım şey ise arkadaşlar e, korku hikaye uygulamalarını telefonuma indirmek oldu. Direkt o hazırlık döneminde ilk yaptığım şey hikaye okumaktı. Ve ben korku hikayelerinden çok fazla hoşlandığım için hemen Android telefonuma birkaç korku hikayesinin olduğu uygulamalar indirdim. İşte onları okuyordum. Bana ilgi çekici de geldiği için işte oradaki bazı kelimeleri öğreniyordum. Ve aslında konu da ilgimi çektiği için çok fazla şey öğrenmemi sağladı. Siz de gene bu tarz uygulamaları indirebilirsiniz. Bu uygulamalara bir örnek de arkadaşlar itiraf uygulamasıydı. Hala kullanıyorum, hala çok seviyorum. Confessor şeklinde bir tane uygulama var. Gene aşağıya linkini bırakırım. İtiraf uygulaması arkadaşlar işte başından geçen olayları insanlar o uygulamada İngilizce olarak itiraf ediyorlar. Uygulamanın dili İngilizceydi diye hatırlıyorum. Yani farklı bir dil yoktu. İngilizce zaten var da. İşte bu itirafların altına İngilizce yorumlar yazmaya çalışıyorsunuz. İşte size yazılan yorumu işte anlamaya çalışıyorsunuz şeklinde aslında çok da iletişimde olduğu için çok hızlı öğrenme süreci getiriyor bence.
Üçüncü olarak ne yaptım? Üçüncü olarak YouTube videoları izledim. Mesela arkadaşlar çok merak ettiğiniz bir konu var işte. Onu araştırmak istiyorsunuz. Mesela işte kişisel gelişim videoları olabilir. İşte özgüven eksikliğiniz var atıyorum. Ben bunu araştırmıştım. Yani özgüven nasıl kazanılır şeklinde İngilizce aramalar yapıyordum YouTube'da. Ve karşıma çıkan neredeyse her videoyu izliyordum bununla alakalı. Siz, sizin için mesela işte sevgilinizden ayrıldınız, işte sevgilimden ayrıldım, bununla nasıl başa çıkabilirim tarzındaki videoları izleyebilirsiniz. Ya da komik, artık ilgi alanınız neyse o konuda YouTube videolarını izleyebilirsiniz. Yani ben listeye baktığım zaman en çok yaptığım şeyler dinlemek ve izlemek olmuş. Hiçbir şekilde gramer çalışmamışım neredeyse. Şuna inanıyorum arkadaşlar, grameri bir tık hani sizin okuduğunuzu hani bir tık anlayabilecek şekilde öğrendiğiniz zaman bence dinleme ve birileriyle konuşma aşamasına hemen geçebilirsiniz. Yani atıyorum bir turistle konuşmanız için ya da İngilizce bir podcast dinlemeniz için muhteşem bir gramer bilgisine bence ihtiyacınız yok. Sizi bir tık götürecek bir grameri öğrendikten sonra bence direkt okuma ve dinleme işlerine başlayabilirsiniz. Şimdi burada yaptığım bir başka şey ise İngilizce notlar almaktı. Atıyorum gün içerisinde günümü programlıyorum. İşte bugün ne yapacağım şeklinde notlar tutuyorum. Bunların hepsini İngilizce tutmaya çalıştım arkadaşlar. Yani buradaki amaç aslında bir nevi sanki yabancı bir ülkede yaşıyormuşsunuz da oranın bir vatandaşıymışsınız gibi notlarınızı İngilizce almak, işte düşüncelerinizi İngilizce yapmak, onları taklit etmek, onlar gibi düşünmek aslında bu süreci olabildiğince kolaylaştırıyor diye düşünüyorum. Sanırım beşinci madde. Beşinci maddede çok fazla Netflix'te gene yabancı diziler izledim. İspanyol filmlerini çok seviyorum. Ayrıca şu anda da İspanyolca çalışıyorum. Ama bu İspanyolca filmleri arkadaşlar İngilizce altyazılı ve İngilizce seslendirmeli olarak dinledim zamanında. Hala o şekilde yapıyorum. Kesinlikle eğer çok fazla dizi film izleyen bir insansanız Netflix'te bunları İngilizce dinlemenizi öneririm. Yani bence Türkçe altyazıya falan da geçmeyin. Direkt İngilizce altyazılı anlasanız da anlamasanız da tahammül ederek bir nevi bunları dinleyebilirsiniz. Çünkü zamanla kulak aşinalığı oluyor ve zamanla aslında anladığınızı fark ediyorsunuz ve anladıkça daha çok mutlu olup daha fazla izliyorsunuz, daha fazla anlıyorsunuz gibi bir döngüye giriyor burası. Bir madde arkadaşlar gene e, yabancılarla oyun oynamak. Mesela ben e, bu sıralarda P U B G'yi çok fazla oynuyorum ama P U B G'yi daha çok yabancılarla oynamaya çalışıyorum. Mesela Discord kanalları oluyor arkadaşlar. Mutlaka oralara katılın. Ve ben İngilizce bilmiyorken birçok kişi yani sorarken nasıl öğrendin tarzında çoğu oyunlardan öğrendin. Yani mesela oyunlarda İngilizce instruction'lar oluyor. Onları takip ediyor. İşte oyunu oynayabilmek, puan kazanabilmek için Gidiyor işte oradaki kelimeleri araştırıyor. Bu cümlede bana ne demek istiyor gibi. Daha sonrasında bunu her gün yapa yapa aslında İngilizceyi bir tık öğrenmiş oluyor. Gene yabancılarla, atıyorum Rusların İngilizcesi bence çok mükemmel değil ama Ruslarla bile İngilizce konuşarak bence bu süreç ilerletilebilir. Yani gidin İngilizce yabancı oyuncularla oyun oynayın. Eğer oyun oynamayı çok seviyorsanız. Bir diğer madde arkadaşlar, Instagram ve chat uygulamalarında yabancılarla konuşmak. Gene bunun için müthiş bir gramerinizin oluşmasını beklemeyin. Hemen gidin birilerine hello yazın, nasılsın yazın, bir şeyler yazın ve size cevap vermesini bekleyin. Şimdi buradaki bir amaç da arkadaşlar aslında size gramerde öğrettikleri her zaman gerçek hayatta konuşulan dil olmuyor aslında. Yani adam size hello mu diyor, hi mı diyor, gündelik hayatta ne iş yaptığını nasıl soruyor ya da bir konuşma nasıl ilerliyor. Bunları ancak yabancılarla aslında konuşarak ve iletişim kurarak yapabiliyorsunuz. Mümkünse e, yazışmaktan çok hani konuşabileceğiniz uygulamaları indirmeniz çok daha mantıklı. Yabancılarla konuşmak yani aslında en başta böyle biraz zor oluyor. Sen onu anlamıyorsun, o seni anlamıyor ama ama hani bir şey kaybetmezsiniz. Sonuçta dünyanın öbür tarafındaki bir insan. O yüzden sallayın. Rezil falan olmazsınız istediğiniz gibi. Bence açın konuşun. Instagram için de arkadaşlar gene aynı şekilde Instagram'da bazı tutorial videoları oluyor. Bunlara bakabilirsiniz. İşte atıyorum haberleri İngilizce okumaya başlayabilirsiniz. Yani şimdi haberler bir tık zor oluyor aslında. Orada kullanılan dil ama hani yavaş yavaş başlayabilirsiniz bunları yapmaya. Yani aslında yaptığım şeylerin çoğu İngilizceyi tamamen hayatımın yüzde seksenine katmak olmuş. İngilizce aslında hani sizin günlük bir, bir buçuk saat ödev gibi zaman ayırıp öğrenebileceğiniz bir şey değil bence. Bence. Daha çok hayatınızın yüzde seksenine seksen beşine, yani böyle çok yoğun olarak üzerinde çalışarak değil de hayatınızın büyük geneline kattığınız zaman öğrenilmesi çok daha kolay bir şey. O yüzden kullandığınız mesela uygulamalarınızın dilini İngilizce yapabilirsiniz. Yani ne kadar çok her şeyi İngilizce yaparsanız aslında bu süreci o kadar kendiniz için kolaylaştırmış oluyorsunuz. Burada gene bence çok önemli olan bir şey daha var arkadaşlar. Mesela bazılarını zamanında ben de yaptım bunu. Kelimeleri böyle tek tek yazıp bir şeyleri okurken işte bu neymiş, şu neymiş diye hepsini yazıp tek tek ezberlemeye çalışmak. İşte günlük atıyorum uygulamalar var. İşte günlük elli tane kelimeyi öğren tarzında. Şimdi bu elli tane kelimeyi öğreniyorsunuz. Yani öğreniyoruz. Daha sonrasında uçup gidiyor. Çünkü kullanılmıyor.
Kelimeleri tek tek ezberlemek yerine arkadaşlar, onun yerine aslında kalıpları öğrenmeniz gerekiyor. Şimdi bir yerde okumuştum. Gündelik hayatta, bu Türkçe için de geçerli. Gündelik hayatta aslında yüz yüz elli tane kalıp var herkesin kullandığı. Sadece bunlar kullanılıyor yani. yüz yüz elli tane kalıbı konuşuyor bütün insanlar gündelik hayatta. Ama biz gidip iki bin üç bin tane kelimeyi öğrenmeye çalışıyoruz. Bence çok mantıksız. Kelimeleri tek tek ezberlemek yerine kalıpları öğrenelim. Kalıplardan kastım ne? Mesela watch diye bir kelime var. Bir de out var. İşte watch izlemek demek, out da dışarı gibi bir anlam taşıyor diyelim. E, watch out aslında bir kalıp arkadaşlar. Watch out dediğin zaman hani dikkat et falan tarzında böyle dizilerde işte dizilerde işte sıkça rastlanan bir kavram aslında. İşte dizi izlemek bu yüzden önemli. Çünkü kalıpları öğreniyorsunuz. Gündelik hayatta kimle konuşuyor bunu öğreniyorsunuz. İşte kelimeleri tek tek ezberlemeyin. İşte watch out olsun. İşte talk someone into something şeklinde işte bir şey yap into bilmem ne tarzındaki kalıpları öğrenmek daha mantıklı. Ne demek mesela talk someone into something? Birini bir şey yapmaya ikna etmek demek. Bu bir kalıp. Bunun gibi tonlarca kalıp var. Yani aslında hayatınıza günlük beş altı tane İngilizce kalıbı sokarak çok daha hızlı bir şekilde bence öğrenme sürecini hızlandırabilirsiniz diye düşünüyorum ben. Genel olarak arkadaşlar bu şekildeydi benim yaptıklarım. E, yabancıları dinleyerek, onları taklit ederek, yani gerçek manada taklit ederek bir şeyleri geliştirmeye çalıştım. Yani derseniz ki taklit etmek çok mu kötü? Bence hiç de kötü değil. Çünkü birçok insan birçok şeyi taklit ederek öğreniyor. Bebekler ve çocuklar aslında bizi taklit ediyorlar. Hiçbir şekilde gramer bilmiyor bebekler ve dinleyerek, taklit ederek birçok şeyi kavruyorlar. Biz de aslında öğrenmek istediğimiz şeyi mış gibi yaparak ve taklit ederek çok daha hızlı bir şekilde bu süreci hızlandırabiliriz. Bunlar genel olarak bu süreçte benim yaptığım şeylerdi arkadaşlar. Son olarak bir şey söylemem gerekirse, İngilizce öğrenmenin mucizevi bir yöntemi falan yok aslında. Siz hayatınıza İngilizceyi ne kadar çok katarsanız, ne kadar çok maruz kalırsanız o kadar hızlı bir şekilde öğrenmiş oluyorsunuz. Ama bizim asıl amacımız bu öğrenme sürecini olabildiğince stressiz, eğlenceli, işte keyifli hale kendimiz için nasıl getirebiliriz buydu. Yani ben bunu yapmaya çalıştım. Umarım bu video faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.